Arkadaşlar selamlar. Videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. 40.000 abone olmamıza son 2000 abone kaldı. Sizlerden ricam abone olmayan arkadaşlar abone olursa ve şu an video like atmadıysanız arkadaşlar bir like de bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizlere bu arada bugün oynadığımız MTA sunucusunu da tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu videoda Always Roleplay'deydik. Zaten sitelerinde nasıl yapacağınızı her şeyi hızlı hızlı gösteriyorlar. Bugün akşam saat 9.30'da bir etkinlik olacak. O etkinlikte ben de olacağım. Discord adreslerini ve sitelerini aşağı açıklamalar ve yorum kısmına bırakıyorum. Baba siteye geldik. Şimdi oyna diyoruz. Zaten bizi direkt buraya GTA San Andreas'ı indiriyor. Sonra sen MTA yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit, hızlıdan oyuna giriyorsunuz. Herhangi bir ücret vesaire ödemenize gerek yok sunucuya girebilmek için. Like attıysanız daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi, hoş geldin.
Nasılsınız, iyisiniz?
Abi seni bekliyor abi, mahallede seni bekliyor abi.
Murat abi mi? Gidelim yanına, sıkıntı yok.
Aynen Murat abi.
Gidelim de bir işim var zaten onunla. Onları bir hoplatmam lazım.
Vay canım benim, hoş gelmişsin oğlum.
Hoş buldum abi, nasılsın, iyisin?
Sercanım benim, hoş gelmişsin. Vay canım benim, sen var ya çok özlemişim.
Ben de özlemişim abi seni ya.
Sercanım benim. Ya Sercan bu İstanbul'un amına koy. Vallahi yemin ediyorum ağlayacağım şurada. Ulan 2 dakikada ağlayacağım.
Böyle ahvahla ne yapacağız biz ya?
Ya bir tane orospu çocuğu gelmiş. Uyuşturucu satıyor amına koyayım.
Ya abi. Orospu çocuğuna bak abi sen hele. Sana sormadan geliyorlar. Elini kolunu sikini taşacağını sallaya sallaya buralarda geziyor. Milleti zehirliyor gidiyor ha.
Sana bir tane çocuk yollayacağım. 4 kişi gidin onların anasını sikin gelin ha.
Onların amına koyacağız. Nerede abi bunların konumları?
Beyrampaşa'da.
Onların amına koydum şimdi.
Bu saatten sonra nerede inceldiyse orada kopsun.
Gelecek birazdan.
Abi ben bunları sikeceğim.
Sakin ol oğlum. Sakin ol Allah.
Sikeceğim. Sikeceğim dediysem sikeceğim.
Ya tamam oğlum Sercan bir dur amına koyayım ya. Dur şimdi çocuk size eşlik edecek. Onları sikeceksiniz, ben geliyorum. Hemen çocuğa söyleyeyim.
Tamamdır abi. Amına koyacağız onları. Hazırlanın lan. Eli titreyenin elini sikerim ha.
Ya bir siktir git ya.
Biz ölürsek yine devam, amına koyunuz onları.
Ben de benim motoru getiriyorum. Siz bekleyin 2 dakika.
Getir motoru kral, gidek sıkak amına koyduklarıma.
Sen ben de gel abi.
Vay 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 vay, Allah'ına kurban, devam.
Atla abi. Takip edin amına koyayım.
Ya bitireceğiz çıkacağız, ya biteceğiz çıkacağız.
Sercan kor, adamın anasını amına kor.
Selamünaleyküm keke.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam kardeş. Ne lazım kardeş?
Toz moz bir şeyler veremiyoruz mu ya? Yani böyle bir toz moz.
Sana ne lazım baba?
Ne var elinizde?
X var, Bali var, kafa 1 milyon. Bir tane daha patlatmadan yatamazsın.
Öyle diyorsun ha.
Amına kodumu çocuklar.
Amına kodumunun çocuklar sizi. Utanmıyorsunuz mu la uyuşturucu satma?
Pisler sizi. Yavşan torunu sen.
Orospu çocuğu seni.
Amına kodumun ya.
Ha?
Amına kodumun pis.
<laughs>
Yavşan torunu sen.
Ulan kodumun oğlu.
Seni orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Kodumun ananı sikeyim.
Yat lan yere amına kodum.
<laughs> Ne oluyor?
Çık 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 çık.
Orospu çocuğu.
Hele çık çık. Gel ben takip et amına koyayım.
Amına kodumunu seni. Vur abi vur vur orospu çocuklarını.
Amına kodum seni.
Sıkın amına.
Hele dikkat edin amına kodum. Saldır saldır amına kodum çocuk.
Orospu çocuğu.
Sen orospu çocuğu sen amına kodum.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Gel buraya gel.
Amına kodumun yavşan seni amına kodum.
Aa, aa. Ne yapıyorsun lan yarram? Bıçağın.
Seni ananı sikerim orospu çocuğu ananı sikerim seni.
Amına kodumunu. Karıyı öldürdüm abi. Aa, aa.
Hey dal lan amına koyayım. Dal lan amına.
Aa, aa.
<laughs> Patronu perişan ettiler.
Dur lan.
Kardeş ya.
Dur bak dışarıda sağlam adam kalmış mı?
O. O.
Lan.
O. Karadan bıçak.
Sen de mi?
<laughs> Has siktir, olayı kes. Adam karısını öldürdü gözümüzün önünde. 4 kişi yatıyoruz burada amına koyayım.
Oğlum dışarı gelin dışarı.
Aa, ne diyorsun dayı? Dayı ne diyorsun dayı? Dayına dayarım dayı.
Sen benim mekanımı basarsın ha. Alın içeri götüreceğiz.
Gel bakayım sen gel.
Ne diyorsun pitbull?
Şey diyeyim mi? Sen benim çöplüğüme girdiysen ben o çöpü karıştırtmadan bırakmam seni.
Sikerler sizi.
Şu lavuğu şu koltuğa bir otur lan koltuğa. Şunun bir elini kolunu bağlasanıza. İçeride ofiste ip olacak.
Ne var kardeşim, ne istiyorsunuz benden amına?
Masanın altında. Mekanımı basıyorsun. Ne istiyorsun diye soruyorsun da öyle mi?
Mekanı basmamın bir sebebi var.
Neymiş?
Am istiyorum.
Ne?
<laughs> Amcık istiyorum.
<laughs> Ben sana göstereceğim amcayı.
Azmış am. <laughs>
Ben sana amcaya göstereceğim. Değil sen hiç merak etme.
Pembe mi?
Orospu çocuğu.
Aa şu elimdekini görüyorsun değil mi?
Hop.
Şu elimdekini.
Dur. Tamam abi dur, elin kolun rahat dursun abi, tamam.
Ha.
Sağdaki arkadaşın tipe bak.
Senin ismin ne lan yavşak?
Bana mı diyorsun lan yavşak diye?
Şunu bir bağlayın.
Sana diyorum lan.
Sen niye bana yavşak diyorsun? Ne yaptık? Küfür mü ettik size? Mekanınızı mı bastık? Vur abi vur vur orospu çocuklarını.
Bundan sonra
Sıkın amına. Ne diyorsun lan? Hıdırı bıdırı. Oğlum konuşma, kafanı siker.
Gözlüklerine vurdum.
Kafası beşgen olan bak buraya sakat. Beyaz üstü. <laughs> Kafaya bak lan. Mutant mısın? Beyler sikerler siz diyorum ya, anlamıyorsunuz mu?
Ya kim siker onun amına koyayım tamam mı? Bekliyorum ben buradayım. Tamam.
Oğlum bağırma!
Kes lan, sen kimsin? Anlat bakayım.
Uyuşturucuya karşı gelen birisiyim. Kimse bu şehirde uyuşturucu satamaz.
Uyuşturucuya karşı.
Aynen öyle.
Sen kimsin amına koyayım?
Allah Allah.
Bizi tanıyan tanır, tanımayan örnek alır birader.
De babaları sikiyoruz o zaman.
İçenin burnundan kan geliyorsa satanın da kafasından gelir ha.
Seni deşerim.
La kafa yapına bak, beşgensin amına.
He.
<laughs>
He.
Bak ah bu yanağında benden bir hatıra olarak da kalır. Sinan şunun elini kaldırsa şunun bir parmağını alalım biz.
Tamam kardeşim, tamam sakin ol. Tamam tamam. Tamam sakin ol. Tamam ses etmeyeceğim, oturacağım otur.
Kaldır amına kodum
Hey
Ne oluyor lan?
piçleri sizi.
Ne oluyor lan?
bro bro.
Kaldır elini.
Hey sakin
Kaldır
Ben demedim mi lan size
ol.
amına kodum ya.
amına? Abi sıkın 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 abi, bana yüzüme çizik atlar.
Kaldır senin ananı sikerim sen orospu çocuk. Orospu çocukları sizi. İndir bunu kafasını indir amına koy. Kafasını siktim yavşağı.
Ne oluyor ananı sikeyim.
Amına kodum piçleri. Amına kodum yavşakları sizi.
Murat abi senin eleman pırt çıktı abi, öldü 2 dakikada amına bak.
Ya onun ben götünü sikeyim amına koyayım. Tamam oğlum yeter yeter sizi kafana sıkacağım.
Bu kim bana? <laughs>
Ay, rahatladım abi ya.